Dünden beri gündem olan bir TİP meselesi var. Türkiye İşçi Partisi'nin tavrı ne olacak, ne olmayacak, buna yönelik, yönelik birkaç kelime söylemek istiyorum. İşin doğrusu beni çok fazla bağlamıyor. TİP'in ne yapacağı, TİP'in e, ittifaktan ayrılabilir de, yani her an ittifaktan ayrılıp Millet İttifakı'na da katılabilir. Belki H D P kendi adayını çıkarırsa ihtimaldir ki TİP açıktan, hani ittifaktan ayrılmasa bile Millet İttifakı'na ya da Kılıçdaroğlu'na ilk turda destek vereceğini açıklayabilir. Bu, bu, bunu bilmiyoruz biz. Yani o kadar önemli değil. Hani TİP'i biz gündem yapmıyoruz. TİP sonuçta H D P'nin bir bileşeni, bir ittifak üyesidir daha doğrusu. Ama Kürtlerin son birkaç günde özellikle tartıştıkları bir mesele var. H D P aday çıkarsın mı, çıkarmasın mı, çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? H D P'nin aday çıkarıp çıkarmayacağı bence Sayın Kılıçdaroğlu'nun H D P'le H D P'ye yapacağı ziyaretin ardından belli olacak. Yani Sayın Kılıçdaroğlu eğer H D P ziyaretinde H D P ile bir biz şimdi çıkıp işte desek ki ya olur mu H D P yapsın etmeli, etmese oyumu vermem diyemiyoruz. Bu siyasi pazarlık. Mutlaka Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüştüğü zaman H D P'nin o on bir ilkesi vardı. O ilkeler çerçevesinde görüşecekler ve konuşacaklar. Eğer Kılıçdaroğlu şunu derse, tamam kardeşim ben Cumhurbaşkanı seçilirsem, bilmiyoruz seçilip seçilmeyeceğini. Seçilirsem eğer ben size şu konuda destek vereceğim. Sizin bu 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 ilkelerine ben kefilim, ben buna söz veriyorum diye. Tabii ki bu sözler bilmiyorum, bir şey anlaşma ya da bir şey, bunun bir şeyi var mı bilmiyorum. İmzalanacak mı bir şey onu da bilmiyorum ben. Yani bu konuda, bu konularda ben size güvence veriyorum. Kayyumların geri iade edilmesi, siyasi tutsakların serbest bırakılması, işte Selahattin Demirtaş, milletvekilleri, belediye başkanları vesaire, bütün siyasi tutsakların bir af çerçevesinde yeniden bir düzenleme yapılması, belki de bütün siyasi tutsakları bıraksa bırakacağız desek de yalan olur. Yani böyle bir şey yapmazlar ama en azından bazı adımların atılması, işte Kürtçenin eğitim dili olması, ilk etapta resmi dil yapmasalar bile en azından eğitim dili olması konusunda Kürtler kesinlikle bu pazarlığın peşini bırakmamalı. Ardından tabii ki operasyonlar meselesi var. Yani bir kere yeni iktidar artık bu tür içi boş olan operasyonlarına sonlandıracak. Askerini Kürdistan'da geri çekecek. Yani Rojava'daki askerlerini, Güney Kürdistan'daki askerlerini, Türkiye sınırına yığmış yüz binlerce askeri o kadar e, masrafa gerek bırakmadan onları tez elden bir kanun değişikliği yaparak ya da yapmadan her neyse onları geri çekecek. Terörle mücadele yasasında değişiklik yapacak e, ve yine bası, basın üzerindeki baskıyı sonlandıracak. Yani Kürtleri alakadar eden ya da Türkiye toplumunun demokrasiyi inşa edecek adımları atacağını deklare ederse belki de H D P o zaman, Adem abi sen de bizi korkutma. <laughs> Yok, korkutmuyorum.
Belki o zaman H D P şunu düşünecek. Tamam, eğer siz bizim bu istemlerimizi yerine getiriyorsanız o zaman biz ilk e, etapta şu işi bitirelim diyebilir. Çünkü bu bir pazarlıktır arkadaşlar. Yani siz eğer bir pazarlıkta istediğinizi elde, elde ediyorsanız zaten mücadele onun için değil mi? Yani o zaman anlaşmamak için herhangi bir sorun göremiyorum ben diye. Ama tabii ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun önünde de engeller var. İYİ Parti engeli var. Diğer partiler var. Yani bir düşünün, Hüdapar'la A K P anlaştı. Hiçbir M H P'li, bir milliyetçi, bu kadar vatanını, milletini bu kadar sevenler çıkıp şunu demedi. Ya bunlar Hizbullahçı. E, Türkiye Hizbullah'ı terör, terör örgütü olarak tanımlamış. E bunlar Hizbullahçı olduklarını inkar etmiyor zaten. Hizbullah'ın devamı olduklarını söylüyorlar. Peki o zaman Cumhur İttifakı'nın içinde bu Hizbullahçıların ne işi var diye sormuyorlar. Niye? Mesela bir, bir M H P'li keşke olsaydı, sorsaydık. Cidden yani bir, bir M H P'li buna nasıl evet diyor mesela. Bu özellik istemelerini öyle, hani ben dün akşam söyledim, tekrar söyleyeyim. Özellik istiyor, istemek kötü bir şey değil. Bağımsızlık da isteyebilir. Bu, bu kötü değil. Ben o anlamda söylemiyorum. Ama bir parti özellik bile istemiyor. Ana dilde eğitim bile neredeyse istemiyor. Onu kapattırmaya çalışıyorlar. Bir parti çıkmış Kürdistan'dan bahsediyor tüzüğünde. Özel, e, Özel Kürdistan'dan bahsediyor. O partiyi getirip ittifak ortağı yapıyorlar. Sizce bunun arkasından ne var? İki yüzlü görüyor musunuz? Ben geçen söyledim ya, iki bin on iki yılında devlet kendi eliyle bu partiyi kurdu. Ve Hizbullah içerisinde biliyorsunuz Hizbullah'ın büyük bir bölümünü Türkiye'de imha ettiler. Çünkü yararlandılar. O faili meçhul cinayetlerden sonra dediler ki tamam, bunların misyonu bitti. Biz bunları imha edelim. Bunları dağıttılar ve kalan, geri kalanında bir elbise giydirdiler. Kılık kıyafet değiştirdiler. E, Hüdapar diye bir parti kurdular. Kurdurttular daha doğrusu. Devlet yıllardır bu partiyi besliyor. Bu partinin oy oranı yüz elli bin ile iki bin arasıdır. Geçmiyor yani. Bu parti bugüne kadar, şu ana kadar Türkiye'de herhangi bir şey kazanmamış. Bir muhtarlık bile kazanmamış. Hüdapar şu ana kadar Türkiye'de, ne Kürdistan'da ne Türkiye'de Hüdapar'ın bir muhtarı bile yok. Bakınız on yıldır kurulmuş bir parti on birinci yılına girdi. Bugüne kadar Hüdapar'ın Türkiye'de muhtarı bile yok. Hüdapar olarak hiçbir şey yok. Ama devlet her şeyini ödüyor, kiralarını da ödüyor, üyelerine de para veriyor, kendisine de yardım ediyor. Her yerde serbest, dolaş, konuş, Kürdistan'ı kur, Kürdistan iste. Yani kimse Hüdapar'ın açıklamalarına, söylemlerine karşı hiçbir şey demiyor. Bu Hüdapar'ı adamlar kaybetme korkusu sardığı için Hüdapar'a bile muhtaç olmuş bir Erdoğan karşımızda şu anda. Bu. Yani öyle bir korku ki Erdoğan şu anda kim giderse gitsin koşa koşa kucak açar durumdadır. Mesela yarın öbür gün H D P açıklama yapsa, dese ki biz Cumhuriyet, Cumhur İttifakı'na destek vereceğiz. Sizce Erdoğan ya da Devlet Bahçeli buna yok mu diyecekler? Hem de nasıl? Bir günde bütün söylemlerini yutacaklar. Bütün o H D P'nin işte terör şuymuş, şunla bağlantılıymış, yok bilmem şuymuş, buymuş. Hepsini unutacaklar yirmi dört saatte. Bambaşka birileri olacaklar. Bunların siyaseti budur yani. Bu derece yani. Yani adamların tek amacı var değerli izleyenler. Bu tek amaç da menfaat ve mevkidir. A K P ve Cumhur İttifakı menfaat ve mevki üzerine kurulmuş bir ittifaktır.
Büyük Birlik Partisi'nin Türkiye onun ne kadar oyu var biliyor musunuz? Hiçbir şey yok. Sıfır oyu var. Yani yüzde bire de Türkiye genelinde erişmiyor. Yüzde sıfır bilmem ne kadar oyu var değil mi?